Yayınımızın bu aşamasında bir canlı yayın konuğumuz var. Funda Geroy'un konuğu Ankara'dan AK Parti Malatya Milletvekili Taha ÖZHAN. Funda.
Suruç'taki canlı bomba katliamı, Şanlıurfa'dan iki polisin şehit edildiği haberi ve Adıyaman'da da bir askerin şehit edilmesi. Tüm bu başlıkları nasıl değerlendirmek, siyasi olarak nasıl okumak lazım? Taha Özhan'a soracağız. Adalet ve Kalkınma Partisi Malatya Milletvekili, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şanlıurfa'da iki polisin şehit edilmesiyle başlayalım bugün sabah gelen bir haber. E, valilik henüz içeriye ilişkin bir terör saldırısı mı, başka bir durumu, bir açıklama yapmadı ama sizdeki son bilgiler neler efendim?
Evet. Ya biz de aynı şekilde netleşmiş bir bilgi yok ama olayın oluş şekli ciddi anlamda bizi tedirgin ediyor. Bir infaz görüntüsü var. Öncelikle Allah'tan rahmet diliyorum. Dün şehit olan askerimize de, bombalamada hayatını kaybeden vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine sabır diliyoruz. Bunun dışında da Türkiye'nin farklı yerlerinde benzer saldırı girişimleri oldu. Olaylar yaşandı, büyük çaplı olmasa da. Toplamda bu atmosferi çok provokatif bir şekilde istismar etmeye çalışan aktörlerin yeniden sahneye çıkmaya çalıştığını görüyoruz. Bu da burnumuza hakikaten çok ciddi anlamda pis kokular getiriyor.
Ya bu Suruç'taki canlı bomba katliamıyla iki polisin şehit edilmesi arasında sizce bir
Yani mümkün ama bir elimizde henüz bunu teyit edecek bir bilgi yok. Ee, ama e, doğrudan bir ilişki olsun veya olmasın, e, önemli olan böylesine provokatif atmosferin e, hayata geçmemesidir. Maalesef böylesine provokatif bir atmosfer e, birkaç gündür ülkemizin farklı şehirlerinde hayata geçiyor, geçirilmeye çalışılıyor. Bu yönde gerçekten girişimler var.
e, Twitter'a bir erişim yasağı getirilmesi de bu provokatif atmosferi engellemek için atılan bir adım mı sizce?
Ya maalesef yani işte sosyal medyanın geçmişteki de birçok olayda inanılmaz sorumsuz bir şekilde kullanıldığını gördük. Bunlar aslında üç aşağı beş yukarı iki üç yıldır kendisini de belli etmiş kesimler, hatta isimler. Burada üzücü olan şey bu isimlerin bir kısmının gerçekten kamu yüzü olan, belli medya ulaşım imkanlarına sahip olan ya da belli temsil imkanlarına sahip olan isimler de olması. Çok sorumsuz bir şekilde çok ciddi anlamda dezenformasyon ve misenformasyon yapıyorlar. Yani yanlış bilgilendirme ve doğrudan çarpıtma yapıyorlar. Bunlara elbette karşı çıkıyoruz, sinirleniyoruz ama bir yönden de bir çaresizliğin içine de girmek durumundayız. Şundan dolayı bu aktörler içerisinde en sorumlu olması gerekenler milyonlarca insanlar, insandan oy almış olan siyasi partilerin temsilcileri, liderleri, yöneticileri. Maalesef o düzeyde bile bir sorumluluğu görmeyince tabii ki bunun etrafında olabilecek çok fazla temsil kabiliyeti olmayan ama medya ulaşım imkanları olan isimler de benzer bir sorumsuzluğu sürdürüyorlar.
Ee, şimdi Suruç'taki e, katliama geçersek otuz iki genç hayatını kaybetti.
Evet.
Şimdi bugüne kadar
Ciddi ağır, ağır yaralılar var. Onlara da şifa diliyoruz. İnşallah sayı artmaz diye dua ediyoruz.
İnşallah. E, bugüne kadar hükümetten ve AK Parti'den gelen açıklamalar bu saldırının topyekün Türkiye'ye olduğu, Türkiye demokrasisine olduğu şeklinde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? H D P'ye yönelik bir mesaj mı? Türkiye'nin dış politikasına yönelik bir mesaj mı? Yoksa son zamanlarda IŞİD'e yönelik yapılan operasyonların karşılığı mı bu? Ne dersiniz?
Ya bir kere şunun altını çizmek lazım. Yani iki nokta çok önemli terörle ilgili. Birincisi, Türkiye terörden en ağır bedelleri ölmüş, ödemiş dünyadaki sayılı ülkelerden bir tanesi. Uzun yıllardır, uzun yıllardır sistematik bir şekilde veya zaman zaman devam etmekte olan terör olayları Türkiye'de yaygın bir şekilde var. Yani bunu isterseniz seksene kadar götürürsünüz, isterseniz de çok daha öncelerine kadar götürürsünüz. Son tahlilde dört tane darbenin hayata geçtiği bir ülke burası. Şiddetin, silahın doğrudan siyasete, hayata defalarca kurumsal anlamda darbeler eliyle, daha kontrolsüz bir şekilde de örgütler eliyle müdahil olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Toplamda böyle bir hasılat çıkarsanız herhalde elli binin üzerinde insanın bu ülkede geçen yüzyıldan beri terör bağlantılı ve darbelerle oluşturan istikrarsızlıklar bağlantılı öldüğünü görürsünüz. Dolayısıyla Türkiye'nin teröre dair ciddi anlamda bir bakiyesi var. Buradan şuraya geleceğim. Bu yönüyle terörün bize verebileceği aslında fazla da bir mesaj yok. Terör büyük ölçüde sadece kan dökmek için uzun yıllardır kan döken, hele son on on iki yıldır da Türkiye'nin gerçekten bir değişim yaşamaya başladığı bir dönemde de sadece kan dökmek için kan döken bir yapıya bürünmüş durumda. Dolayısıyla bu anlamıyla biz, bizim içimizde, Türkiye içerisinde belli bir gruba, belli bir olaya bir mesaj vermekten ziyade doğrudan Türkiye'yi hedef alan bir saldırı. Doğrudan Türkiye'nin birliğini, dirliğini, huzurunu hedef almış olan bir saldırı. Tıpkı geçmişteki saldırılar gibi. Dolayısıyla bu anlamda bizim teröre vereceğimiz tepki, geçmişte yaşanmış olan olaylara vereceğimiz tepkiden çok da farklı değil. Böyle bir tepki ayrımına gitmek, terörü farklı kompartmanlara ayırmanın da bizi götürebileceği bir yer yok. Yani
Peki burada bütün işaretler IŞİD'i gösteriyor. Hatta bir e, saldırganın da canlı bombanın da kimliğinin belirlendiği yönünde haberler var.
evet.
IŞİD bunu neden yaptı sizce, eğer IŞİD'se?
Yani şimdi tabii e, doğrudur. Yani IŞİD'e dair ciddi anlamda e, işaretler var ama IŞİD henüz bu e, eylemi de üstlenmedi. E, güvenlik güçleri de tam olarak aydınlatabilmiş değiller. Dolayısıyla eğer biraz daha sabredilirse bence bu anlamda e, resim net bir şekilde ortaya çıkacaktır. E, Bizim burada e, IŞİD meselesi sadece Türkiye ile ilgili bir olgu değil. Yani e, Irak özelinde başlamış, Suriye'de serpilmiş, e, neredeyse e, onlarca farklı istihbarat örgütünün, bölgedeki birçok aktörün e, işin içine girdiği, vekaleten savaş yaptırttığı bir unsurdan bahsediyoruz. E, bu yönüyle de IŞİD'i böyle tek bir e, unsur gibi e, ele almak gerçekten mümkün değil. Bugün IŞİD'in içerisinde dediğim gibi istihbaratından farklı Kürt gruplarına, farklı Kürt gruplarından Türkmenlere, Türkmenlerden Araplara, e, Iraklılara, Suriyelilere, dünyanın farklı yerlerinden gelmiş olan e, IŞİD altında savaşan teröristlere, seksenin üzerinde ülkeden, hatta yüz civarında ülkeden e, bir şekilde IŞİD'e katılımların olduğu bir yapıdan bahsediyoruz. Bu gerçekten yeni bir fenomen. Bu fenomenle biz çok böyle tek düze bir şekilde yüzleşmemiz mümkün değil. Buradan da baktığımız zaman IŞİD meselesine böyle mucizevi açıklamalar getirilmesinin imkansızlığını görüyoruz. Yani IŞİD'in yapısı, IŞİD'in eylemleri ne Suriye'deki gelişmelerden, ne Irak'taki gelişmelerden, ne de toplamda bölgesel gelişmelerden bağımsız bir şekilde düşünülemez. Bunlarla beraber düşündüğümüz zaman çok açık bir Türkiye karşıtlığı ortada. Hal bu iken bununla beraber çok da sert, ahlaksız bir dezenformasyon da devam ediyor. İşte onu da biliyorsunuz. Türkiye'yi IŞİD üzerinden sistematik bir şekilde e, suçlayan e, başka başkentlerden, başka ülkelerdeki unsurlardan e, ciddi bir dezenformasyon dalgası var. Maalesef bunu ülke içerisinde de yoğun bir şekilde tüketen muhalefet partileri ve farklı siyasi gruplar var. Burada herhangi bir mantıksal e, tutarlılık, herhangi bir doğruluk, yalan, dezenformasyon hiçbir şeye dikkat edilmiyor. E, bugüne kadar da e, bir tek delille gösterilebilmiş değil. Şimdi dün Selahattin Demirtaş çıktı, e, Türkiye'de IŞİD kampı olduğunu iddia etti. E, Ceylanpınar'da, işte TİGEM arazisi içerisinde. Şimdi buna benzer zırvaları biz geçmişte defalarca duyduk. Bunların büyük bir kısmı Suriyeli kadın ve çocukların yaşadığı yerler ve herkesin de o bölgede yaşayan, girdiği, çıktığı, bildiği, eline iki koli yardım alırsa gidip her tarafını dolaşabileceği kamplardan ibaret olan yerlerdi. Buradan ne kastediyor ben bilmiyorum ama bu o kadar kuru ve içi boş bir iftira ki. Ve buradan nasıl bir mantıksal kurguyla devam edeceğiz, nasıl tutarlı bir müzakere yapacağız, nasıl birbirimizi anlayacağız ve nasıl ilerleyeceğiz insan gerçekten merak ediyor. Kaldı ki yani H D P dediğimiz organizasyon son tahlilde P K K terör örgütüyle çok yoğun bir ilişki içerisinde olan ve otuz yıllık kanlı geçmişin bir şekilde ürettiği, Türkiye'nin de demokratikleşme atmosferini sağladığı imkanları kullanarak ve milletin de desteğini alarak mecliste bulunan bir yapı. Burada bir sorumluluk eğrisinin aslında artmış olmasını, dengeli bir yere gitmiş olmasını beklerken biz dönüp dolaşıp her seferinde Sayın Demirtaş'ı üniversite kantinindeki bir ergenin meselelere vereceği tepki düzeyinde yakalıyoruz ve ne yapacağımızı gerçekten bilemiyoruz. Gerçekten bilemiyoruz çünkü e, yalanla Nasıl baş edilir, yalana nasıl cevap verilir? Bu başlıca sorun haline dönüşüyor. Siyasi bir analiz yapmaktan daha çok.
Suriye politikasına yönelik ve IŞİD'e karşı Türkiye'nin tutumuna yönelik eleştiri ama sadece Demirtaş'tan gelmiyor. Cumhuriyet Halk Partisi de bunu eleştiriyor ve hatta dün parti sözcüsü Haluk Koç sınıf, sınırın e, kasten bilinçli bir şekilde bu kadar geçişlere kolay hale getirildiğini de söyledi.
Evet.
Yani alt metinde IŞİD'e destek vermek için e, dedi Türkiye açısından. Belki böyle yorumlanabilir tam tırnak içi olmasa da. Yani sadece H D P'nin, sadece Demirtaş'ın eleştirisi değil bu.
Anladım. Ya şimdi Suriye politikasını müstakil olarak konuşmamız lazım. O ayrı bir mesele. Ama bu IŞİD meselesinde e, sınırı, sınır güvenliğini, toplamda güvenlik politikalarını ele aldığınızda bir kere devasa bir sorunla karşı karşıya olduğumuzu bilmeniz gerekiyor. Bu sorunun büyüklüğü kadar da bir ciddiyet göstermeniz gerekiyor.
Hemen orada araya gireceğim. Devasa bir sorunla karşı karşıyayız. Peki bu Suruç meselesine baktığımızda istihbarat anlamında bir eksiklik görüyor musunuz siz?
Ya şimdi yakalanamamış olması elbette ki istihbaratın bunu önlemesi gerekirdi. Ama istihbarat böyle onlarca olayı e, hayata geçmeden önce önleme kabiliyetine de sahip. Maalesef e, bu eylemleri biz geçmişte de gördük. Aradan bu şekilde sıyrılıp gelip bu eylemi yapanlar e, olabiliyor. E, geriye doğru e, bunu yapı çözüme tabi tuttuğunuzda şu yapılsaydı dediğinizde bu eylemi çok rahat engellermişsiniz gibi durabilir. Ama bu iş gerçekten hiç de kolay değil. Yani mesela dün E, olay olduğunda e, açıklama yapılan yere girmeden önce arama yapılmasına müsaade edilse e, belki bu eylem o an orada olmayacaktı. Ama bu sadece e, biraz e, olayı belki de geciktirecekti. Dolayısıyla geçmişe yönelik şu yapılsaydı bu yapılsaydıyla işin içinden çıkmak e, çok kolay değil. Toplamda
Yani orada arama yapılması tabii e, emniyetle ilgili bir şey ama işin bir de istihbarat tarafı var.
bunun e, tabii emniyet E, muhakkak, muhakkak. Yani ben e, detayları şu an bilmiyorum ama benim tahminim şudur. E, kuvvetle muhtemel e, bu türden bir eylem yapılacağına dair istihbarat gelmiştir. E, muhtemelen bir takip de başlamıştır. E, geçmişte genelde böyle oldu ve genelde de engellendi ama e, aradan bu şekilde e, kaçanlar da oldu. E, Reyhanlı işte bunun en e, acı örneklerinden bir tanesi. Şimdi canlı bomba eyleminden bahsediyoruz. Canlı bomba eylemi dünyanın her tarafında gerçekten bütün istihbarat tekniklerini de, teknolojiyi de pas geçmek için, bunları atlatmak için olabilecek en acımasız ama en etkili metotlardan bir tanesi. Hal bu olunca, yani kendisini öldürecek bir insan gelip bu eylemi yapmaya hazırlandığı andan itibaren siz büyük ölçüde ciddi sıkıntılar içine giriyorsunuz güvenlik anlamında. Maalesef bu hayata geçti. Ama bunun dışında Suriye politikasıyla bu meseleyi Bu kadar böyle düz ve basit bir şekilde ilişkilendirmenin bizi götüreceği bir yer yok. Suriye politikası dediğiniz şey baştan aşağı Türkiye'nin kendi uhdesinde olan, baştan aşağı dinamiklerin tamamını Türkiye'nin yönettiği bir mesele değil. Birkaç tane unsur var, onları hızlıca sıralayalım.
Lütfen.
Suriye-Irak sınırımız bizim bin iki yüz kilometre civarında bir sınır. Bu kadar büyük bir sınırı dünyanın hiçbir yerinde hiç kimse e, sıfır maliyetle yönetme şansına sahip değil. Yani bugün Amerika-Meksika sınırı gerçekten on binlerce insanın istihdam edilmesine rağmen ne kadar güvenli yönetilebiliyorsa, ki doğrudan bir sıcak çatışma da yok. Buradaki bu sınır da hem de böyle düz olmayan bir sınırdan bahsediyoruz bazı yerlerinde, bu kadar rahat yönetilmesi mümkün değil. P K K terör örgütü dediğimiz şey de e, otuz yıldır e, tam da e, bu yönetilemez sınırın o dağlık bölgelerden kaynaklı bir şekilde varlığını sürdürebiliyor. İkincisi Suriye meselesinin bizatihi kendisi. Bu da sadece Suriye meselesi değil. Ee, Irak'la iç içe girmiş, e, etrafındaki bütün aktörlerin ciddi siyasi krizler yaşadığı ve çalkantılar içinde olan bir ülkenin krizinin bize yansıması. Biz bu kriz bugünlere gelmesin diye ve sınır meselesi de bir tampon bölge modeliyle çözülsün diye dört yıldır uğraşıyoruz. Yani Suriye politikası bu anlamda değişsin diyenlerin de eninde sonunda getirip önereceği şey bir güvenli bölgenin oluşturulması olacak.
Şimdi bu Suruç olayından sonra e, hep bugüne kadar Amerika'nın da desteğini bekledik tampon bölge için ama birkaç ay öncesinde biz kendi kendimize de harekete geçsek mi şeklinde tartışmalar vardı. Bu tartışmaların ardından Bakanlar Kurulu'nda da ele alınacağını biliyoruz.
Var, var.
Yeni bir adım bekleyelim mi? Türkiye en azından belli bir bölgede bir doksan kilometreden bahsedilmişti daha önce. E, harekete geçer mi bir tampon bölge ya da bir güvenli bölge için?
Ama Türkiye'nin milli güvenliği de, sınırları da, vatandaşının güvenliği de açık bir şekilde bu meseleden dolayı tehdit altında ve maliyet ödüyor. Herhalde yüzün üzerinde insanımızı doğrudan bu şekilde kaybetmiş olduk. Ama diğer taraftan da sınırın öbür yanında yüz binlerce insan hayatını kaybetmiş durumda. Bir yönüyle baktığınızda bu kadar derin bir krizi ülkenin içerisine bu kadar az sıçramış olması şaşırtıcı bir durum. Normalde bu terör örgütlerinin beklentileri Türkiye'yi çok daha fazla karıştırmaktı. Ama bu bir şekilde orada ihata altına alındı, yönetilmeye çalışılıyor. Ama görünen o ki ve bizim yıllardır dile getirdiğimiz şey şu, bu yeterli değil. Bir şekilde orada bir güvenli bölgeye ihtiyaç var. Bugün Bakanlar Kurulu'ndan nasıl bir karar çıkar, nasıl ne gibi politikalara yönelinir onu ben bilmiyorum. Ama bildiğimiz şey şu, Türkiye'nin bu gündeminde eğer güvenlik bürokrasisi de bu konuda gerçekten başarılı bir şekilde hazırlık yapabilirse bu önlemlerin alınması gerekiyor. Alınacak önlemlerin şekli, şemali ayrı bir tartışma konusu. Ama ben tekrar başa döneyim. Hı hı. Yani Suriye politikasının bu güvenlik anlamındaki e, değişmesine yönelik getirilen eleştirilerin tamamı aslında dört yıldır masada olan bu tampon veya güvenli bölge meselesini hayata geçirmekten ibaret olmak durumunda. İyi de biz bunu zaten yıllardır seslendiriyoruz. Bu tampon bölgede mesela gündeme geldiği andan itibaren neler yaşandığını hatırlatmak isterim.
Yani H D P'nin nasıl bir tavır içerisine girdiğini, e, C H P'nin nasıl bir savrulma yaşadığını burada bir karar vermemiz gerekiyor. Yani aynı anda Baasçılık yapıp, aynı anda Suriye'de böyle çok küçük hesaplar yapıp kantonculuk oynayıp, aynı anda da bu Suriye politikasından bahsetmeniz mümkün olamaz. Bir karar vermeniz gerekiyor. Orada çok büyük bir zulüm ve katliam yaşanıyor. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Bunun ufacık bir kısmı bizim evimize ateş olarak düştüğünde canımızın nasıl yandığını bütün ülke görüyor. Bugün cenazeler kalkıyor. Daha da kalkacak. E, morgdan alınan e, hastaneler ailelerine teslim ettiği sürece ne kadar büyük bir acı olduğunu herkes görüyor. Dolayısıyla bu acıları olabilecek en ahlaki ve terbiyeli düzeyde e, yaklaşmak ve olabilecek en makul çözümü bulmaya çalışmak gerekiyor.
Bir milli yas ilan edilmesi yönünde C H P teklif verdi meclise, yasa teklifi. Buna sıcak bakar mısınız ya da gerekli mi sizce?
Ya bilmiyorum, bu değerlendirilir, olabilir yani ama zaten bir milli yas yaşanıyor. Yani yaşanmıyor mu işte ülkenin dört bir yanında insanların başı önüne eğilmiş durumda. Herkes kahredici bir şekilde üzülüyor. Bunun resmen de ismi konulması gerekirse konur. Yani bunların çok şey bir mesele olacağını zannetmiyorum ben.
Teröre karşı bir ortak bildiri çıkabilecek mi bu şartlar altında?
Ya Sayın Başbakan bunu dile getirdi. Hemen sıcağı sıcağına dile getirdi. Olaydan hemen sonra dile getirdi. Buna Cumhuriyet Halk Partisi kısmen açık kapı bıraktı. Ama Milliyetçi Hareket Partisi ve H D P buna olumlu bir yanıt vermedi. Burada H D P'nin tavrı gerçekten sorgulanmaya muhtaç. Çünkü terörizmle arasına gerçekten mesafe koymayı becerememiş. Son birkaç yıldır da yılda e, ciddi anlamda iyi terörist, kötü terörist ayrımı yapan, terörizmden nemalandıkça sesini çıkarmayan ama maliyet ödeyince ortalığı birbirine katan, bu konuda da hiçbir uslup ve tutarlılık e, ihtiyacı hissetmeyen bir yapı var karşımızda. Demirtaş'ın dünkü açıklamaları gerçekten çok üzücü oldu. E, inanılmaz bir tutarsızlık içerisinde. Bu yeni bir durum değil. Ama e, milyonlarca insanın oyunu almış, mecliste seksen milletvekiliyle temsil edilen, e, büyük bir meseleye dönüşen yüzde on barajını aşmış olan bir partinin liderinin biz çok daha sorumlu ve tutarlı olmasını beklerdik.
Bu ortak bildiri ortak bildiri çağrısı ile ilgili olarak Demirtaş Dolmabahçe görüşmesini hatırlattı ve mutabakat ifadesini kullanarak on oldu ki şimdi yeniden bir bildiriye imza atalım dedi.
Bunu göremiyoruz yani. Ya şimdi sapla samanı birbirine karıştırmak isterseniz geçmişe yönelik de elli tane alakasız olayı gündeme getirebilirsiniz. Dolmabahçe'de açıklanan mutabakat bir sürecin teknik bir ayağından ibaretti. Kaldı ki ona benzer mutabakatları iki bin on üçün başından beri defalarca açıkladık. E ne oldu her seferinde? Hatta iki bin dokuza gidelim, yani ilk açılım süreciyle başlayalım. E, ilan edilmiş veya edilmemiş onlarca mutabakat her seferinde P K K'nın provokasyonlarıyla, kanlı eylemleriyle ya da hiçbir şekilde sözünde durmamasıyla e, ilga edildi, ortadan kaldırıldı, suistimal edildi. Dolayısıyla sapla samanı birbirine karıştırmaya gerek yok. Burada onlarca vatandaşımız hayatını kaybetti. Bir acı yaşıyoruz. Bu acıya ortak bir tepki koyalım diyoruz. Burada H D P'nin sıkıştığı yer, H D P ayrım gözetmeksizin terörü lanetleyemiyor maalesef. En büyük sorunu bu. P K K terör örgütünün bir şekilde varlığını, normalleşmesini zihinsel olarak bile düşünemiyor. Bu sıkıntı devam ettiği sürece H D P'ye giden her türlü terörü topyekün ayrım yapmaksızın lanetleme tekliflerinde bu türden ipe sapa gelmez, konuyla alakası olmayan ve mantıksal tutarlı olmayan açıklamalar yapıyor. Bir de benim şeye değinmem gerekiyor. Yani bu yalan meselesi nasıl olacak, buna bir e, gerçekten çaresiz durumdayız. Yani Selahattin Demirtaş e, sistematik bir şekilde yalan söylemeye devam edecek mi? Yani mesela çıkıp e, silahlanın çağrısı yapıp ondan sonra bir gün sonra kıvırıp ya biz bunları kendi binalarımızın güvenliği sağlansın diye söyledik diyecek mi? Kaldı ki o da saçma sapan bir argüman, onu da söylemem lazım. Yani binaların güvenliğini polis sağlıyor. E, oradaki e, bireysel vatandaşın güvenliği sağlama gibi bir şey var mı? Neyse, yani herkesin gözünün içine baka baka, zekamıza hakaret ede ede bu yalanları söylemeye devam edecek mi? Suruç'taki saldırı olduktan hemen sonra kırk kırk beş dakika sonra Sayın Cumhurbaşkanı bunu en ağır şekilde lanetlemiş. Başsağlığı mesajı yayınlamış, ailelerin kayıpları için rahmet dilemiş, yaralılar için şifa dilemiş haldeyken çıkıp Cumhurbaşkanı bir tane mesaj bile yayınlamadı diye yalan söylemeye devam edecek mi? Bu, bu, bu yalan sorunu gerçekten bizim çözebileceğimiz bir sorun değil.
Son cümlenizi rica edeceğim.
Ümit ederim yani bu mutabakatı şunu bunu falan bırakır e, Sayın Demirtaş. İki şeyi yapar. Bir, bundan sonra yalan söylemez. İkincisi de terörizmi hiçbir ayrım gözetmeden lanetlemeyi becerebilir. Bu onların da hayrına, ülkenin de hayrına.
Taha ÖZHAN, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Adalet ve Kalkınma Partisi Malatya Milletvekili Taha Özhan'la gündemdeki son gelişmeleri değerlendirdik.
Araya gidiyoruz. Aradan sonra beraberiz.
Vodafone Red'in yedi artısı, No altı. Eğer Vodafone Red'liyseniz sinemada bir bilet aldığınızda ikincisi bedavaya gelir. E tabi ikinci koltuğu kime ayıracağınız size kalmış. Mesela ben bu kez dublörümle geldim. Mısır. Geçmiş olsun.
Sinemada ikinci bileti bedavaya almak mı? E bu da Vodafone Red'in yedi artısından sadece biri. Vodafone'da kolayı var.
Temmuz'da Vogue.